Selam YouTube, ben Clonex. Bugün TeamWon'u tanıtıyoruz, evet. TeamWon'un açılışı saat on birde. Ee, bilmeyen vardır aslında da. Bilmeyen yoktur diyeceğim çünkü efsane bir kazino. Şimdi giriyoruz. Ee, TeamWon kazinosuna falan filan işte hoş geldiniz diyor. Ee, ben size tek tek söyleyeyim. Şimdi Q Q'lar bunlar. bir Q Q, iki Q Q, Q Q, Q Q'lar beş V L, bunlar Notex on V L min. Şu B J şu on V L. Bu da şey işte, bunu tam anlayamadım ben, Masveli anlattı ama anlayamadım yine. Şimdi konuya gelelim. E, katlamak için TeamWon. Evet, ben burada katladım. Giriş yapmayı unuttum bu arada. Şimdi yapıyorum girişi. <laughs> Neyse neyse. Ee, adres almak için TeamWon nokta casino Instagram adresi. Bütün yani onu söylemiştim. Leader'lar Masveli G T. Burada zaten kendisi. Buradan onu selamlar. Arda Cem Cool Leader. Sorun şikayetiniz olursa lütfen Leo X E O sıfır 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 dört Discord adresi bu. Ona ulaşınız. TeamWon Casino Instagram adresi. TeamWon bol şans diler. İşte böyle. Ben girişi şimdiden yaptım. İki kere katladım çünkü. İki maç, iki el girdim. İkisinde de katladım. Şu anda kârdayım. Hoş, hoşça kalın. Bay bay. Tamam. Ee, şimdi vursun bakalım. Bir vurdu. Aldım, rahat aldım. beş S. Böyle katlayabilirsiniz arkadaşlar. S katlamaydı. dokuz. Şimdi ben de şu arkadaşlar gördüğünüz gibi ezbin. yirmi iki V L cepte.
Ee, o, o, e, şu adminlere de lütfen bir hmm, tip atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşçakalın.